Evet baba, anlat.
Anamur'a gittim.
Anamur'a gittin.
Anamur'da hiç kimsede şey elbise yok.
Takım elbise mi?
Takım elbise yok. Kimsede.
O kadar kocaman köyde kimse de yok mu?
Yok, yok, kimsede yok. Bu oradan ben bir takım yaptırdım. Altın Yıldız'dan. Veda ettik. 2-3 günde provaya gittim, geldim. Elbiseyi giydik, geldik. Şimdi geldim, Topaktaş şeyde, Kazankaklık'ta indim.
Ha, Sarıyar'ın orada.
Ha, Sarıyar'ın orada. Takım elbise sırtımda.
<laughs> Ulan ormanın içinde dağda.
Ha, dağa, o, bura dedi, burada dedi, ne var da indin burada dedi.
Ha, gele,
Ha, ya, ya, yok.
Bir ciple mi geldin?
Cip tuttum ben 25 liraya.
<laughs> Anamur'dan.
Ha, şimdi ne var da gidiyorsun burada dedi. Dedim burada dedim, benim çoban var, davar var dedim, davar.
<laughs>
Allah Allah Allah, ya bu dağ yerinde dedi falan.
Ha, sen ben burada yaşarım demedin maz herife. Burada çoban var, davarçılar var, onlar.
Davar çobanı var dedim ya.
Onun yanına mı gideceksin dedim.
Ha, davarın yanına gideceğim dedim.
Ya üstüne.
Unuttum Kemal be.
He mi? Üstünde takım elbise olduğundan değil ki o zaman.
Ha, takım elbise var. Kimsede yok. Köyde.
Allah Allah. O zaman kimse de yok. O zaman berber miydin gene? Yok.
Berber idim tabii canım. Pirindir'de berber.
Ha.
Altın Yıldız, hem Altın Yıldız.
Tabii en iyi kumaş.
En iyi kumaş.